Kompleks değerli fonksiyonlarda dönüşümler örnek soru bir. Bu videomuzda kompleks değerli fonksiyonlarda dönüşümler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. W eşittir üç i z artı iki artı i dönüşümü altında x büyük eşit sıfır, y eksi bire eşit ve büyük, bire eşit ve küçük bölgesinin görüntüsünü bulun. Bize kartezyen koordinatlarda bir bölge tanımlamış ve bu bölgenin bir karmaşık sayı altında dönüşümü sorulmuş. Öncelikle bu dönüştüreceğimiz bölgeyi bir çizelim. Dönüştürdükten sonra da nasıl bir görüntüye sahip olduğuna karar veririz böylece. Birinci adım diyelim. Bizim normalde soruda buna gerek yok ama biz kendimiz için bunu yapalım. Görmemiz daha iyi anlamamıza yardımcı olur fikirleri. Burada dönüşüme uğratacağımız kartezyen koordinatlar x büyük eşit sıfır demek, x eşittir sıfır, y ekseninin kendisidir. X büyük eşit sıfır demek, x değerlerinin sıfır eşit ve büyük olması, yani bu x eşittir sıfır doğrusunun sağ tarafı, yani y ekseninin sağ tarafının tamamıdır. Bu onu söyledi. Y'nin değerleri de eksi bir ile bir arasında değişecek yalnız. Sağ tarafın tamamı olduğunu söyledi. Bu ikinci koşulda y'nin eksi bir ile bir arası olacağını söylediği için sağ tarafta y değerlerinin eksi bir ile bir arasında olduğu bölge olacak cevabımız. Buradan şöyle çizelim. Bu y eşittir eksi bir doğrusu. Bu x eksenimiz, bu y eksenimiz. Şuraya da y eşittir bir doğrusunu çizelim. Bu çizdiğimiz doğrular arasında kalacak y değerleri. X değerleri de sıfıra eşit ve büyük olacak. Yani bizim dönüşüme uğratacağımız bölge burası. Şimdi ikinci adım uğratacağımız dönüşümü belirleme kısmına gelelim. Bize verilmiş olan karmaşık sayıdaki z yerine x artı iy yazacağız. Ve buradaki x ve y koordinatlarına göre olan çizimi u ve v haline getirip yeni bir koordinat sisteminde çizeceğiz. Z yerine götürüp x artı i'y'yi yazacak olursak w eşittir üç i çarpı x artı iy artı iki artı i, çarpalım burayı. üç x i, buradaki i kare eksi bir verir. Eksi üç y artı iki artı i. Reel ve sanal kısmı ayıralım. Reel kısmımız iki eksi üç y I parantezini alırsak da sanal kısmı buluruz. üç x artı bir. U dediğimiz şey reel kısımdır. iki eksi üç y. V dediğimiz kısım sanal bölüm, sanal katsayı üç x artı bir. Yani bunu U artı I V olarak düşünüp U ve V'yi belirledik. Şimdi buradan Y'nin U cinsinden ne olduğunu belirleyip buradaki Y yerine koyduğumuzda işte bunu U'lu olarak bulmuş olacağız. Buradan X'i yalnız bırakıp getirip buraya koyarsak da onu da V'li olarak bulmuş olacağız. Öncelikle buradan Y'yi yalnız bırakalım. üç y'yi bu tarafa, U'yu bu tarafa atalım. üç y eşittir iki eksi U. Buradan da Y eşittir iki eksi U bölü üç. Y gördüğümüz yere bunu yazacağız. Devam edelim. Buradan da x'i yalnız bırakalım. X eşittir V eksi bir bölü üç. Şimdi bunların ikisini götürüp burada yerlerine yazdığımızda yeni elde edeceğimiz bölgeye doğru ilerleyeceğiz. X yerine yazalım bunu. V eksi bir bölü üç büyük eşit sıfır. Her iki tarafı üç ile çarparsak paydadaki üçten kurtuluruz. V eksi bir büyük eşit sıfır. biri bu tarafa atarsak V büyük eşit bir. Devam edelim. Şimdi y yerine de iki eksi u bölü üç yazacağız. Eksi bir büyük eşit. Buradaki y'nin yerine bunu yazıyoruz. iki eksi u bölü üç. Her tarafı bu tarafta bir var. Her tarafı üç ile çarparsak eksi üç, iki eksi u, üç. ikiyi her iki tarafa atarsak eksi beş, eksi u, bir. Eksi ile çarparsak u beş ile eksi bir arasında çıkar. Bakalım herhangi bir işlem hatası yaptık mı? iki eksi u bölü üçtü. üç ile çarptık. Yok. ikiye attık. Eksi beş, bir. Sonra da eksi ile çarptık. Tamamdır. Şimdi yeni koordinat düzlemimiz u ve v'ye bağlı koordinat düzlemi olacak. Dördüncü adımda da o çizimi gerçekleştirdiğimizde dönüşüme uğratılmış versiyonunu göreceğiz. X ekseninin yerini U ekseni alır. Y ekseninin yerini V ekseni alır. Şimdi bunun üzerine çizimi gerçekleştirelim. Bunu da farklı bir renkle yapalım. V büyük eşit bir demek, V eşittir bir doğrusunun olduğu yerden sağ tarafı kasteder bu. V eşittir bir doğrusu.
Bunun sağ tarafı olacak diyor bu. U değerlerimizde u eşittir beş ile u eşittir eksi bir arası. Şöyle çizelim. Şurası eksi bir. U eşittir eksi bir. Burada bir hata yaptık. V eşittir bir tam tersi olacak. Kafa gitti tabii ki eksenleri değiştirince. Bu tarz hatalar yapmamaya dikkat edin. Normalde x eşittir sıfır dediğimizde y ekseni oluyor. Buradaki v eşittir bir dediğimizde yani bunu y eşittir bir gibi düşüneceğiz. Yatay olacak. Şöyle çizdik bunu. Bu v eşittir bir doğrusu. Bundan yukarıda. Yukarısı taralı olacak. U'ya geldiğimizde eksi bir ile beş arası değişecek. U eşittir eksi bir doğrusu burada. U eşittir beş doğrusu. Onu da şöyle çizelim. Burada. Bu u eşittir beş. Bu u eşittir eksi bir. Bizim bölgemiz v değerlerinin birden büyük olduğu, yani şu yukarısı ve u değerlerinin de bu aralığın içinde olduğu. İşte dönüşüme uğrattığımızda elde ettiğimiz bölge burası olacak. İlk baştaki duruma bir bakalım. İlk baştaki durum bu şekildeydi. Son durumdaki görüntü ise bu hale geldi. Yaptığımız süreç bize verilmiş olan karmaşık sayıda z gördüğümüz yere x artı iy yazıp onun reel ve sanal kısmını net olarak ortaya çıkartıp reel kısma u, sanal kısma v deyip sonra o dediğimiz ifadelerde x ve y'yi u ve v'li cinsten bulup dönüşüme uğratacağımız denklemlerde götürüp koyup o denklemleri u ve v'li elde etmek ve sonra u ve v koordinat düzleminde de çizmek olacak. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.